Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'a şifre koyma işlemi nasıl yapılır? WhatsApp hesabıma nasıl şifre koyabilirim? Bu sorulara yanıt vereceğiz. Cihazınızda kilitleme uygulamayı indirerek WhatsApp'a şifre koyabilirsiniz. Mesela bunun için AppLock uygulama kilitleyiciyi kullanabilirsiniz. Seclock ve kilitleyici gibi uygulamalar bulunuyor. Tabi Türkçe ya da yabancı dilde, yani İngilizce uygulamalarda bulunuyor. Bu şekilde mesela AppLock'u indirip WhatsApp'a şifre koyabilirsiniz. WhatsApp'ın açılmasını şifre koyarak engelleyebilirsiniz. Onun dışında tabii ki WhatsApp'a parmak izi kilidini WhatsApp'ın ayarlar kısmından güvenlik parmak izi kilidi olarak da yine şifre koyabilirsiniz WhatsApp'a. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.